Malum bir pandemi dönemini atlattık. Hala da etkilerini yaşamaya devam ediyoruz. Bu kış belki de yine bir salgın olacak ama bunu büyük ihtimalle grip ve gribe benzer bir rahatsızlıkmış gibi atlatacağız. Bu sebeple maskelerinizi asla ihmal etmeyin. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ama bundan önce dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Özellikle Covid'in Covid sonrası bize yaşattığı bazı problemler, yani komplikasyonlar var. Bunlar yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Belki sizde de Covid geçirdikten sonra halsizlik, yorgunluk, eklem ağrıları, bazı romatizmal belirtiler, bazı farklılıklar yaşayabilirsiniz. Bu sebeple herhangi farklı bir durum yaşarsanız bile ya da normal olmadığını düşündüğünüz bir yorgunluk, bir halsizlik belirtisi bile yaşarsanız mutlaka doktorunuza gidiniz ve bir check-up olup vücudunuzda Covid sonrası bir problem olup olmadığını öğrenin. Dolayısıyla Covid'e bağlı komplikasyon olup olmadığını öğrenip ilerisi için kendinize önlem alın.